Sünnet Kur'an'da yok arkadaşlar. Boş yere olduk. Çocuk yapmayı düşünmüyorum ama ola ki oldu oğlum, yaptırmayacağım. İleride kendisi isterse yapar ki hiç zannetmiyorum. <laughs> Hardcore bir sünni olmadığı sürece böyle bir şey istemez. Ya abi kimin aklına gelir sikini kesmek bir erkeğin ya? Kur'an'da yok da Tevrat'ta var. Tevrat bozulmadı diyenler var. O Tevrat bozulmadı diyenler, İncil bozulmadı diyenler zaten Allah'lık yani, bilmiyorum. Bu kadar. Keyfe keder konuşulur mu? Birbiriyle çelişen 50 bin tane şey varken. Hocam sünnet sağlıklı olabilir. Bu onun dini emir olması gerektiği anlamına gelmiyor. Her faydalı şey dini emir değil. Her zararlı şey de dinen yasak değil. Zararlı olabilir ama dinen bir şeyi yoktur. Kriterimiz bu değil yani. Tek kriterimiz bu değil. Allah'ın dilemesi diye bir şey de var bu konularda. Ki sağlıklı olduğuna da katılmıyorum. Şöyledir, sağlıklıysa da adamına göre sağlıklıdır. Bademciklerini aldırmak kimi insan için sağlıklı. Apandistini aldırmak kimi için sağlıklı. Ama durup dururken hiçbir bebeğin bademciğini ya da apandistini almıyoruz yani. Hocam çok büyük ihtimalle sünnet olanlar bir nebze de olsa daha az zevk alıyor. Çünkü penisin başı en duyarlı olan yer duyarsızlaşıyor. Önceden çok duyarlıydı derinin altındayken. Artık dışarıda kala kala duyarsızlaşıyor. Kesinlikle daha azaltıyor cinselliği ki kadınlarda biliyorsunuz direkt klitorisi alıyorlar. Direkt amaç belli. Zevki azaltmak amacı olduğu belli. Görünüşü daha güzel diyorsun. Ona katılıyorum ama kalkınca onlar da öyle oluyor oğlum. Kalkınca bir fark kalmıyor arada.